Enerjilerinizi topluyorum.
Nedir?
Felsefe, huzur, sükunet, barış, ilim.
Peki Juliet olsan ne giyeceksin?
Bilmem.
Hah, Romeo da geldi.
Cem, baksana. Sen seçmelere katılacak mısın?
Sanmıyorum.
Aa, neden?
Oyunculuk yeteneğim yok. Resim çiziyorum. O bana yeter. Bu arada benle baksana gibi emir cümleleriyle konuşmazsan sevinirim. Hoşlanmıyorum.
Ben katılacağım. Ankara'dayken okulda küçük bir rolde oynamıştım.
Sen oyna. Ben seni ön sıradan alkışlamayı tercih ederim.
Madem Cem istemiyor, ben de oynamayacağım.
Ay, işte ben buna canım arkadaşım derim. <laughs> Canım.
Çorbana bak.
Anne, ellerim unlu.
Temizle.
Aynı anda çorba yapıp, aynı anda haşlanmış otlara bakıp, aynı zamanda nasıl mantı açabilirim?
Bir sürü kadın bunu becerebiliyor.
Tamam, bu kaynamış, ben kapatıyorum bunu.
Ha, sakın kapatma kızım. Terbiyesini yapacağız.
Hı? Biraz terbiyeli ol bakalım. Bu kadar çok kaynamak yasak, tamam mı? Olmadı mı? Öyle değil mi?
Hayır. Bak kızım. Bunları bir güzel çırpacaksın. Kaynayan tencerenin içine bir güzel karıştıracaksın. Sonra altını kapatacaksın. İşte terbiye bu. Heh.
Günaydın çocuklar. Aman evladım sakın rahatsız olmayın ha. Sakın sakın kalkmayın. Sakın rahatsız olmayın. Otur yavrum otur. Otur. Otur.
Çocuklar bakın. Bunu biz sizlere işkence olsun diye yaptırmıyoruz. Bunu biz ileride karşılaşacağınız insanlara karşı yaşı ya da makamı hiç fark etmez, biraz daha saygılı olun diye yapıyoruz. Değil mi? Ama nerede? Desenize, Hulki Hocam hiç yormayın kendinizi. Duvara karşı konuşuyorsunuz. Ha! Neyse, açın bakayım sayfa 90'ı.
Kitabımı getirmedi.
Bugün insan üreme sistemini inceleyeceğiz.
Üreme sistemiymiş.
Aa. Evladım Toygar'la Fedaileri nerede?
Aa, yoklar.
Geçen teneffüs buradalardı.
Yine mi ektiler?
Yok hocam. İlk derse girip öyle şeyler yaparlar mı? Tabii canım. Ekeceklerse toptan ekerler.
Nerede peki bunlar?
Hocam, teneffüste bahçede gördüm onları. Bir sorun çıkmış olabilir.
Ne sorunu yavrum?
Uzak Doğu sporları çalışıyorlardı.
Ha? <laughs> Hadi ya. O zaman çocuğun biriniz... Ayşegül koş yavrum şunlara bir bak.
Ben bakarım hocam.
Tamam.
İşte buna kıskançlık diyorlar. Tabii sen git bak Selim. Sonra kız arkadaşın kurda kuşa yem olur.
<laughs> Bana bak, sen artık sınırlarını zorluyorsun.
Bana bak, sen artık sınırlarını zorluyorsun.
Uçuyorum. Enerjinin ve özgürlüğün rüzgarı içimden geçiyor sanki.
Evet abi. Uçuyorsun abi. Gözlerini açma sakın, düşersin.
Çocuklar iyi misiniz siz?
Abi doğrulamıyoruz ki.
Konuşamıyoruz da.
Düşmüşüm ya. Selim geliyor. Kalkın çabuk, renk vermeyin. Öldürürüm sizi, çabuk mahvederim sizi.
Neredesiniz oğlum?
<laughs> Buyur, ne vardı?
Hulki Hoca derse çağırıyor, hadi.
Ders mi başladı? O kadar oldu mu? Aa!
Ne oldu size?
Hiç.
Şey oldu.
Düştüler.
Düştük ya.
Kalkın, kalkın.
Hadi ben de seni tutayım bari. Derse gidelim, hoca bekliyor.
Aa!
Kalk.
Abi sağ ol.
Bana bakın. Siz bu halde derse girebilecek misiniz?
Girerler, girerler. Ya onlara birkaç teknik öğretiyordum. Ters hareket yaptılar. Bunun ayağı kaydı. Buna bir şey oldu derken uçtular. Bir şey yok.
Gireriz, gireriz.
İyi hadi. Yürü.
Çocuklar, erkek üreme sistemi. Gir. Aa! Ya neredesiniz? Ne oldu size?
Hocam, kusura bakmayın, teknik bir arızadan ötürü geciktik. Yürü, yürü.
Allah'tan genlerimden almışsınız. Eliniz istedi mi pek de güzel beceriyorsunuz.
Bu ilk ve son anne. Cinnet geçirmek üzereyim. 1 milyon tane açmışımdır herhalde.
Aa, abartıyorsun kızım. Şurada 10-15 tane oldu olmadı. Daha dur. Sadece yemek değil tatlı da yapacaksın. E kızım, tatlı ikram edilmeyen akşam yemeği olur mu?
Ya bari onun sen.
Hayır.
İyi tamam ama şöyle puding yapayım anneciğim ne olur. O çok kolay hani böyle sütü koy.
Hayır olmaz. Katiyen olmaz. Erkekler puding sevmez. Baklava aç bayılırlar.
Zor mu?
Eh, elden ele değişir.
Melda Hanım, çalışıyorsunuz ama hemen bir soru sorabilir miyim?
Tabii, buyurun Fatma Hanım.
Biliyorsunuz İstanbul'a yeni geldik. Burada da çok fazla eşimiz, dostumuz, akrabamız yok. İstanbul'da pahalı bir şehir. İşte Gonca'da genç kız ihtiyaçları var.
Siz neye ihtiyacınız varsa söyleyin, elimizden geleni yapmaya çalışırız.
Aa yok, eksik olmayın, sağ olun. Öyle bir şey değil. Yardım değil istediğim benim. Sizin tanıdığınız vardır muhakkak. Böyle hani hafta sonları eve temizliğe falan. Hani eğer önerirseniz ben giderim.
Peki, yardımcı olmaya çalışacağım.
Ay, Allah razı olsun. Hadi kolay gelsin.
Konuşuyor. Ey parlak melek konuş yine. Sen göz kamaştıran bir parlaklık veriyorsun geceye. Cennetin kanatlı ulağısın başımın üstünde. Tıpkı ölümlerin hayretle açılan gözlerine göründüğün gibi. Tembel bulutlara binip uçarken o havanın kucağında. Ah, onu seyreden insanlar gibi hayranlıkla. Öylece bakıyorum ben de sana. Melda. Ah. Ah.
Ah Romeo, Romeo. Neden Romeo'sun sen? İnkar et babanı. Adını yatsı. Yapamazsan yemin et sevdiğine. Ben de vazgeçeyim Capulet olmaktan. Hem adın ne değeri var ki? Şu gülün adı değişse bile kokmaz mı yine aynı güzellikte? Romeo'nun da adı Romeo olmasaydı kusursuzluğundan hiçbir şey kaybolmazdı. Romeo, ne olur bırak at bu adı. Senin parçan olmayan bu ada karşılık al bütün varlığımı.
Nasıl? Beğendin mi?
Muhteşemdi. Sen nereden biliyorsun bu oyunu?
Daha önce birkaç kez filmini izlemiştim. Sonra da kitabını aldım. İşte bunlar da aklımda kalanlar.
Yarın mutlaka bunu göstermelisin.
Ya aslında göstermek istiyorum ama...
Ayşegül kendine güven biraz. Gerçekten Juliet gibiydin. Eğer Romeo'yu bir başkası seçerlerse çok üzüleceğim.
Yani sen de katılacaksın ha?
Tabii ki şansımı deneyeceğim.
Ya o zaman sen de bize gelsene. Hem bende kitap da var. Beraber çalışırız. Yarın sınav falan da yok.
Olur.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.